Benim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Taş.
Biz bugün ne yapıyoruz Asya?
Ekran.
Ne yapıyoruz kızlar?
Konuş.
Biz bugün kızlarımla pasta yapıyoruz. O ne? Öykü bebek gibi davranıyor ya. Öykü büyüdün ama sen. Saçmalama. Hemen malzemelerimizi koyuyoruz. Geliyoruz. Selam arkadaşlar. Biz işte hazırladık burada.
Arkadaşlar.
Damla çikolatamız var. Orman meyvemiz, çikolatamız var. Beyaz çikolatamız. Keklerimiz burada. Bu da krem şantimiz. Fısfısımız ve spatulamız. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yapmaya başlıyoruz.
<laughs> Başlıyoruz.
Fısfısımızla kekimizi ıslatıyoruz. Ay açamadım arkadaşlar.
Onu ben yapma.
Dur ben size göstereyim. Dur. Önce alttaki siyahı ıslatalım. Acaba bunu mu üste koysak ya? Bence bunu üste koyalım. Bu altta kalsın. Bunun çok şekli mekli bozuk arkadaşlar. Kızlarıma işte böyle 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 yaparak pasta yapıyoruz.
Ben market yapıyorum.
Şunları önünüzden alsam daha mı iyi?
Anne anne market yapıyorum.
Kaşık düştü.
Ben market burada.
Tamam. Öykü de şimdi bir tane pıslatacakmış. İsterseniz azıcık yaklaştıralım arkadaşlar, tam görsün. Hı.
Açmıyorum.
Ne? Tamam, beraber yapalım mı? Koy elini. Böyle pıs pıs yaptık. Ama bunu sonra koyacağız. Asya gel, nereye gitti?
Alın.
Teşekkür ederim. Bunu daha kullanmayalım.
Ama
Evet, şimdi bakalım, hadi bakalım.
yeni kaşık getirdim.
Yok yok, gerek yok. Bir tane fazla var burada. Şimdi kızlar, sizce bunu Asya ile Öykü mü yapsın, ben mi yapayım? Ya da dur, içini siz koyun, tamam mı? Bunu ben yapayım. Evet, böyle kenarlarına bariyer yapıyoruz pastamızın. Biraz yüksek yapalım ki içini dolduracağız. Bir kat daha dönelim. Evet, şimdi krem şantimizi koyduk.
Şunu.
Dur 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 dur. İçine bundan koyacağız. Dur, bunu ben koyayım. Siz de meyvelerini koyun. Olur mu aşklarım?
Ay.
Tamam. Öykü, alın bu meyveden koyun içine hadi.
Ne var
Siz çok seviyorsunuz. Arkadaşlar orman meyvesi koyuyoruz içine.
Anne, anne koyacağım.
Hı hı. Annem istediğini koy. Şunun içine koyacaksınız. Bu ortaya koyacaksınız. Hadi bakalım. Evet, çok güzel oluyor. Asya sen gözükmüyorsun biliyor musun? Hı, otur istersen.
Anne koyacağım.
Durun tamam, ben de şimdi koyacağım.
Ben de koyacağım.
Durun. Hiç şu böğürtlenlerden koymamışsınız. Bence bunlardan koyalım. Bunlar daha lezzetli.
Tadını, tadını deniyorum arkadaşlar.
Ha, sen deniyorsun. Evet, Asya tadını deniyor. Öykü sen de denemek ister misin?
Bana nerede?
Bak şundan, sen bunları seviyorsun. Al.
Nerede?
Ne annem?
Bunda.
Ha, tamam. Öykü de böğürtlen deneyecekmiş arkadaşlar. Ay döktük. Durun. Bunları geri koyalım. Evet. Bizim benim kızlar damla çikolatayı da çok seviyor değil mi kızlar?
Şimdi biz birazcık damla çikolata da koyalım. Hadi bakalım. Dökün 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 dökün. Bol damla çikolata olsun içinde. Çünkü Asya ile Öykü bunu çok seviyor arkadaşlar.
Annem mi? Kendim açık.
He, sen de tadına bak. Hem tadına bakıyor bu kızlar hem de yiyorlar. Allah Allah. <laughs> Güzel miymiş?
Bir daha arkadaşlar. Hı hı.
Şimdi şundan mecburen üstüne koyalım ki üstteki keki tutsun, tamam mı?
Annem beni annem. Hı hı. Annem, annem beni annem. Tamam anne.
Beğenmedin mi? Arkadaşlar Öykü beğenmemiş.
Ben beğen, ben beğendim.
Asya beğenmiş.
Ben de beğendim.
Üstüne kekimizi de koyduk.
Ben beğendim. Arkadaşlar Öykü beğenmiş.
Şimdi bunu birazcık daha pıs pıslıyoruz. Bir dakika.
Ben de pıs pıs yaptım.
Tamam aşkım, bir dakika, bir saniye. Hı, ah. Sen de yapabilirsin. Oy.
Allah.
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Bakalım.
Görüyor musunuz bilmiyorum pastamızı. Evet. Çok eğlenceli.
Ben de çıkıyor.
Al annem sen de sık.
Hadi. Yok ben çıkmıyorum.
Nasıl sıkamıyorsun?
Ama çıkmıyor.
Beraber yapalım gel. Tamam, bu kadar yeter. Çok da ıslatırsak yiyemeyiz. Değil mi kızlar?
Ama çıkacağım.
Şimdi ben kızların... Heh, kapat annem, o sende kalsın. Pastamızı artık kapatıyoruz.
Ay, üstünde biraz şöyle yapar mısınız karnınız?
Süreceğim aşkım, dur süreceğim. Hı hı, sıkacağım zaten. Evet, işte en önemli yer burası arkadaşlar. Umarım krem şantimiz yeter kızlar.
Arkadaşlar umarım geç kalmazlar anneannem falan.
Hmm.
Evet.
Anneannen ameliyat oldu değil mi?
Evet.
Asya'nın anneannesi ameliyat oldu arkadaşlar.
Evet. Umarım geç kalmazlar. Buraya gelecekler.
Buraya mı geleceklermiş?
Evet.
Ha, buraya geleceklermiş.
Evet.
Tamam.
Neden biliyor musunuz?
Neden?
Orada bir sürü merdiven var ya onun evlerinin önünde.
Ha evet, anneannesine dedi ki eğer merdiven çıkamazsan buraya gel dedik. Asya çağırdı değil mi?
Hı hı.
Anneanne sen merdiven çıkamazsın. Bize gel tamam mı dedi.
O da tamam dedi.
Evet, o da tamam dedi. Belki gelirler.
Şu anda uyuyor hastanede.
Evet, şu anda anneannesi.
Senin tok, senin taktılar ya.
Hı hı. Serum da taktılar.
Ondan ve iğne, iğne,
Yok yok kızım, daha sıkma lütfen.
iğne yaptılar.
Evet. Pastamızın son halini merak ediyor musunuz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Güzel olacak.
Şimdi bitirdik videomu.
Evet, şimdi videomuz değil, pastamız bitecek gibi değil mi kızım?
Evet. Evet.
Şöyle güzel güzel sürelim.
Evet. Hani dökelim mi?
Yok dur, en son sıkacağız buzlarken.
Arkadaşlar bitiyor pastamız, videomuz.
Sonuncu videomuza gireceğiz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza bizim abone olmayı unutmayın değil mi?
Bir tane video daha çekeceğiz.
Tamam. Ne videosu çekeceğiz?
Makyaj videosuna çekelim mi? Makyaj videosu çekelim.
Yorumlara yazın. Eğer yorumlarda Asya ve Öykü'den makyaj videosu istersin.
Anne sus, bir şey soracağım.
Tamam.
Arkadaşlar, ey mak makyaj videosu çekelim mi, çekmeyelim mi?
Yorumlara
Eğer yorumlara mesaj atın bizim telefonumuza. Abone olmayın arkadaşlar.
unutmayın.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar, Asya dedi size. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlara makyaj videosu istiyorsanız yorum yazıyorsunuz. İstiyoruz yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar pastamız da bitti. Şimdi gelelim en güzel yere, pasta süslemeye. Bunu size ayrıntılı gösteriyorum. Bekleyin.
Evet.
Evet arkadaşlar, pastamız böyle oldu. Bu bir iki kişilik pasta. Şimdi Asya ve Öykü istediği gibi bunu süsleyecekler.
Hı hı.
Hadi bakalım, birazcık meyvemiz var. Birazcık damla çikolatamız var. Bunlarla güzel bir süsleme yapsınlar. Dur ben sana yardım edeyim. Öykü de bunu çıkarttırıyor arkadaşlar.
Şöyle mi? Döke ekle.
Öykü'nün bilekliğine bakın, çok güzel.
Döke ekle.
Anneannesi Ümre'den almıştı. Öyle dökme. Parmaklarımızı şöyle kenarlarına koyalım bence bak. Şöyle dizelim. Çok tatlı olacak.
Anne.
Öykü sen de diz.
Anne.
Hadi ki.
Ben, ben neden neden?
Heh. Dur şey, Öykü'ye de yaklaştıralım. Hı. Koyun güzelce. Hadi bakalım.
Ben neden koydum?
Dizin böyle kenarlarına.
Ben neden koydum?
Elinle koyacaksın aşkım.
Ben neden koydum?
An Asya dur, bir tane de o alsın. Heh. Al kızım. Eline dikkat et, pastaya değdirme.
Ama çok da.
Heh.
Anne sen az.
Ben alayım. Tamam dur o zaman ben aldım. Al. Şimdi sen buraya koy. Aferin. Öykü de yapıyor. Öykü ve Asya çok güzel.
Ay, ho ho.
Oo, ellerine bakın. Elleri boya oldu Öykü'nün. Ay yedi. Arkadaşlar bu pastayı biz yiyeceğimiz için kendileri yiyecekler.
Ama ne? Tadım da.
Hadi bakalım, çok güzel olacak bence. Orman meyveli bir pasta.
Ama size bir şey söyleyeyim mi?
Ama Ben de koyacağım.
Krem şanti benim elime damladı. <laughs> Ama yedim.
Asya'nın eline mi damladı? Hadi hadi hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Sonucu merak ediyor musunuz? Bence çok güzel olacak.
Öykü heyecanlı mısın?
Öykü heyecanlı mısın?
Acıya. Yok.
Niye? Asya sen heyecan.
Öykü. Ben heyecanlıyım valla arkadaşlar.
Ben Asya heyecanlıymış arkadaşlar.
İyiyim. Öykü de heyecanlı.
Ay birazcık sulandı sanki. Hı, hadi koyun kızlar.
Gitti mi?
Buraya da koyalım.
Aç kaldım mı?
Evet annem az kaldı.
Hayır.
Ay değdirdi elini bakın pastamıza ya. Neyse bir şey olmaz Öykü. Dur sileceğiz şimdi. Ama peçete çok uzakta. Bekleyin. Bir dakika. Hemen bunları koyuyoruz. Hızlıca yapalım aşkım. Bir tane daha.
Tamam.
Dur bir tane daha alalım. Hı. Tamam. Şimdi sizce ortasına şöyle yapalım. Dur. Birazcık çikolata koyalım. Hem çikolatalı olduğu da belli olsun.
Anne oynayacağım.
Ha, bol mu koyalım? Tamam, bol koyalım o zaman. Hı. Bol çikolata. Bunun üstüne de bir iki tane şey atalım. Tamam Asya, şimdi daha koyma, yeter. Sen kendin ye. Anneciğim yeter.
Anne bu.
Ay, Asya ile Öykü'nün pastasına bakın arkadaşlar, çok tatlı. Şimdi gösteriyorum size. Hazır mısınız?
Ama anne.
Evet arkadaşlar, işte pastamız hazır. Birazcık Öykü elini şuraya değdirdi, bozuldu ama bu Asya ve Öykü'nün ilk pastası. Asya ve Öykü pasta yaptı arkadaşlar. Çok tatlı. Şunlara bakın. Şimdi de geride kalanları yiyorlar. Bir sürü damla çikolata kaldı. Şimdi onları yiyorlar. Afiyet olsun. <laughs> Çok tatlısınız. Tadına bakalım mı?
Evet.
Birazdan bakalım. Şimdi mi bakalım?
Hı hı.
Hemen.
Hı hı.
Azıcık donmasın mı pastamız? Biraz donsun bence.
Evet.
Dolaba koyalım, donsun. Hadi bakalım.
Anne yiyemiyorum bana.
Şimdi pas yiyeceksin. Tamam. Şimdi yiyeceklermiş. O zaman arkadaşlar.
Elise çok kötü bozulur.
Ama donsun bence, donsun.
Anne.
Donmasın mı?
Anne donmasın.
Bence donmalı. Sizce arkadaşlar donsun.
Anne donmasın.
Asya çok aceleci ya. O zaman bekleyin arkadaşlar. Şimdi keserken size göstereceğim içi nasıl oldu, tamam mı? Arkadaşlar Asya illa da yiyeceğim dediği için şimdi keseceğim ve size de göstereceğim keserken.
Gidiyor.
Gelin bakalım kızlar.
Arkadaşlar ben yapıyorum.
Cipsi yiyor. Bir yandan pastasını yiyor.
Bakıyor. Bakıyor.
Onu yapıyor, bunu yapıyor. Hadi hazır mısınız kızlar? Gelin şuraya. Çıkın yukarı.
Evet.
Yukarı çıkın, pastamızı kesiyoruz. Hadi. Ama önce bir tane sizin resminizi çekeceğim pastayla. Gel bakayım. Hop. Tamam, bekleyin. Oturun bir. Kızlar hazır mısınız kızlar?
Evet.
Pastamızı kesiyoruz ve bakalım nasıl bir pasta olmuş ortasında, ben çok merak ediyorum.
Evet. Evet. Anne.
Ah.
Anne.
Heh. Kesemiyorum, neden? Biraz zor oldu.
Güzel.
Dur.
İçinde neler var bakın.
Donmuş mu? Hazır mısınız? Wow. İçi akıyor akıyor. Bol orman meyveli. Şuna bakın. Çok güzel olmuş.
Akıyor.
Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar. Şuna bakın.
Ama da çekeceğim.
Dur anneciğim, yok, arkadaşlara gösteriyorum ya şimdi. Şimdi tadına bakma zamanı.
Evet.
Sırayla tadına bakıyoruz. Oy. Alamıyorum. Oy, oy.
Ama ben boyayacağım.
Asya geliyor geliyor. Asya'ya bakın arkadaşlar nasıl yedi ya. <laughs> Sence nasıl tadı?
Evet.
İyi mi?
Hı hı.
Beğendin mi? Biraz soğuk olabilir.
Yok.
Meyveleri dondurucudan çıkarttık. Ay hadi hadi. Çok güzel.
Oley.
Çok değil arkadaşlar.
Ya şimdi sıra bende. Ben de çok merak ediyorum tadını. Ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim.
Tamam aldım.
Ay şu çikolatalı yeri falan ne kadar güzel. Şuna bakın.
Evet.
Bu da sizin için arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ona meymenin çolak damlam çolak kakıyı da beğendim.
Evet, orman meyveli ve damla çikolatalı pastayı çok beğendin değil mi sen?
Evet.
Ve bu pasta Asya ve Öykü'nün pastası.
Anne.
Onlar yaptılar.
Anne. Anne. Menişe.
Ha! Öykü'ye bakın arkadaşlar. Öykü bayıldı. Öykü. Ne oldu sana?
Menişe.
Çekiyorum. Dur ablası, gidelim Öykü'ye bakalım hadi.
Hı.
Yiyecek misin pastanı daha? Hı? Asya hala pasta yemek istiyor. Öykü, Öykü ne oldu sana? Kalk kızım, uyan uyan.
Bye.
<laughs> Ay ay ablası kol çıkardı, çekme. Öykü kalk. Ne oldu sana? Pastayı yedi, bayıldı ya. <laughs> Ay hadi aç kızım gözlerini hadi. Ya şakadan bizi kandırıyor işte ya. Şimdi ben seni uyandırmaz mıyım ya? Gıdı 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 gıdı. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Ya bu kız çok yaramaz arkadaşlar. Hep böyle bayılıyor ya. Sonra Asya ile annesi de onu uyandırıyor gıdıklayarak. <laughs> Şapsik çok yaramaz şapsik.
Öyle bir şey.
Şimdi burada bayılmak istiyor. Şimdi de burada bayıldı. Şimdi şimdi de burada bayıldı. <laughs> Tamam, bayılır bayılır. Gerçekten bayılır. Ablası. Hadi şimdi arkadaşlara bay bay diyoruz. Dönün bana. Kalk aşkım.
Bye.
Arkadaşlar bu videomuz burada bitiyor. Asya ve Öykü gördüğünüz gibi kuduruyor. Asya. Oo, Öykü acır. Oraya atlama. Ablası vurma. Hayır acır. Ablası dur. Tamam. <laughs> Oraya kaçtı şimdi de ya. Evet arkadaşlar, pastamız bu şekilde. Çocuklar kudurdular. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Pastayı beğendiyseniz bir kalbinizi alırız. Evet.
Ben karımdan
<laughs>
sevimden ya. Arabamdan ya.
Görüşürüz. Bay bay.
Sevimden çekerim.
Tamam hadi bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın.